Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa bir şey deneyeceğim ve birkaç günlük vlog çekeceğim. Tam bir saatim var. Bir saat sonra yola çıkacağız. Gelibolu'ya gideceğiz. Bizim orada yazlığımız var. Annemler şu an orada. Aslında böyle bir hafta sonu geliriz falan diye bekliyorlar ama şu anda günlerden çarşamba, bizi hiç beklemedikleri bir gün ve biz onlara bir sürpriz yapacağız. Bu arada yukarıdaki ses için çok özür dilerim. Abim de bir yandan köpeğimizin mamasını verebilmesi için birini organize etti. Onun için bir sistem, düzenek kuruyor falan. O yüzden bir takırtı söz konusu. Bunun için özür dilerim. Dediğim gibi bir anda bir karar aldık. Hadi dedik Gelibolu'ya gidelim. Tam bir saatimiz var ve ben bu bir saatte bütün hazırlığımı yapacağım. İki gün kalacağız. Yani iki gece üç gün gibi olacak. Saçlarımı hızlıca bir kurutmam, kendine getirmem lazım. Sonra hızlıca valizimi hazırlayacağım. Ondan sonra yola çıkacağız. Bu arada birkaç tane kargom geldi. Onları da birazdan açacağım. Size de göstereceğim. Biz ailecek böyle sürprizleri çok seviyoruz. İşte gelmeyeceğim diyoruz annemlere. Sonra birkaç gün sonra C E yapıyoruz. <laughs> Dedik hadi güzel bir sürpriz olsun. Bir de ben bebekliğimden beri Ela'yla hiç böyle bir hani deniz tatili geçirmemiştim. İki gün bile olsa keyifli olur diye düşündüm. Şu an düzleştirmeme çok gerek yok. Düz zaten. Belki en son bir şöyle üstten geçerim. Şöyle küçük bir valiz benim işimi görecek. İçinde benim yazlıklarım var. Şimdi onları bir çıkarıyorum. Geçen sezon kullandığım bir bikinim var Calzedonia'dan. Şöyle lacivert. Ona bu sene Oysho'dan şu bikini altına aldım. Çok sevdim. Bunları götüreceğim. Bununla gideceğim. Yolculukta bu rahat olur. Böyle bir tulum. Ayağıma sandalet giyeceğim. Belki yanıma spor ayakkabı alırım akşam dışarı çıkarsak diye. Bir tane deniz şortu alıyorum. Belki bunu akşam da giyerim. Tabii ki bu mayomu alıyorum. Yani mayo olarak giymeyeceğim, bluz olarak giyeceğim ama bir önceki videomu izleyenler bilirler. Aslında bir mayo. İnanılmaz güzel bir bluz oluyor. Akşam dışarı falan çıkarsak bunu giyerim diye düşünüyorum. Pijamamı alıyorum tabii ki. Yeni bir tane pijama aldım Penti'den. İndirimden aldım otuz dokuz liraya. Penti'de şu an inanılmaz indirim var. Bence bir bakın derim. İç çamaşırları falan da indirime girmiş. Böyle uyku setleri de çok güzeller. Aslında hiç bana göre bir şey değil böyle anlık tatiller. Abim çok sever benim son dakika söylemeyi bir şeyleri. Normalde ben bir hafta öncesinden böyle checklistler oluşturarak falan hazırlarım <laughs> çantalarımı iki gün bile olsa. O yüzden benim için değişik bir deneyim oluyor şu anda. Deniz terliği olarak yanıma bunları alacağım. Bununla hem e, işte evden sahile yürüyeceğim hem de denizde giyeceğim. Bunları Zara'nın çocuk reyonundan almıştım. Yine kombin videomda söylemiştim zaten.
Çantam hazır gibi bir şey yani. Birkaç parça bir şey doldurdum içine. Plaj çantası olarak bunu aldım. Ben öyle çok büyük plaj çantaları çok kullanmıyorum. Minik minik şeyler taşıyorum hep yanımda. Biraz makyaj malzemesi aldım. Yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Şimdi bir yüzümün gözümü toparlayayım. Ondan sonra çıkıyoruz. Dolapta ne var biliyor musun?
Ne?
Tahmin et.
Bilmem.
Tahmin et.
Bilmiyorum.
Sürpriz.
Ne sürprizi?
Bak.
Hangi dolapta?
Buzdolabında.
Peki. Yok.
Göremedin mi?
Yok.
Bekle, birazdan veririm. Babaannen aramadı değil mi bugün?
Yok.
Bilmiyorlar yani hala.
Hı hı.
Sürpriz yapacağız. Çok şaşıracaklar değil mi?
Üç saat sonra alacağız ama.
Saatimi getirir misin? Mikili saatimi.
Ya babamınkinin ne çıkıyor değil mi? Saat yirmi iki çıkıyor. Ne diyor değil mi? Saat on buçuk. Yediye çeyrek var.
Öyle mi diyor?
Hı? Babam da annem için sesini çıkarmaya başladı. Neden adım neden durdum yemeler. Bakayım.
Canım sevgilim Muntakı'dan iki tane kolye aldım. Ya. <laughs> Baksana. Bileklik hediye göndermiş benim için. Canım benim. Çok teşekkür ederim. Bir tane daha aldım.
Hop.
Onu da açıyorum.
Bu ne?
Wow! Bu da balıklı.
Bakayım.
Dur. Dolanmış bir saniye. Dolanmış. Heh.
Bu ne?
Çok güzel değil mi Eloş?
Evet.
Bak.
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Gerçekten çok tatlı.
Başka bir şey var mı?
Başka bir şey. Bir de bunu almıştım işte. Bunun paketini çıkarmıştım. Bu da kotondan böyle. Bu aralar biraz nazar boncuğuna taktım kafayı. Bu dursun. Tamam. Aslında hazırız gibi bir şey. Hoppacık. Biraz ağır oldu. <laughs> O kadar şeye gerek yoktu ama. Ben şimdi sizi kapatıyorum. Arabada tekrar görüşürüz. Arabaya geldik şimdi. Az önce anneme ses kaydı attım. Hemen görüntülü aradı ama çaktırmamak için. İşim var, iki dakika Ela'yı görmek için bahçeye geldim. Şimdi işe gidiyorum dedim. <laughs> Heyecanlı mıyız?
Evet.
Yolculuk için.
Yapacağım, video çekeceğim.
<laughs> Video çekerken bir şey yapılır ama. Eğer bir şey yapmayacaksan resim çek. <laughs> Böyle çek, konuşacağız işte, çektik konuştuğumuz şeyleri yine.
Tamam. İlk sen başladın.
İlk ben başlayayım, <laughs> tamam. Biz şimdi yola çıkıyoruz. Yerleştik. Valizlerimizi koyduk. Şimdi radyo vesaire ayarlamaları yapıyoruz. Biz arkada Ela ile oturuyoruz. Ve birazdan yolculuğumuz başlayacak. Nerede babaanne?
E, babaannem. Gelibolu.
Nerede?
Gelibolu.
Evet, biz Gelibolu'ya gidiyoruz.
Ama şu an İstanbul'dayım.
Ne anlatayım?
Ya.
Hadi sen bana bilmece sor.
E, sarıyorum.
Sor.
E, beyaz beyaz kanadı uçar göç verir doludur zamanlara.
Leylek mi?
Evet.
Bildin mi?
Evet, göstermeseydim bilmezdim.
A few moments later.
Yolculuğumuz devam ediyor. Trafik var İstanbul'un çıkışında. Bayağı yoğun. O yüzden biraz geç gideceğiz gibi gözüküyor. Biz de Ela ile yolda oyun oynuyoruz.
Oyun oynuyorlar.
Tekirdağ'a geldik.
E, e, yaklaşacağız ama ben yemiyorum köfte.
Köfte yiyeceğiz.
Yer miyim bilmiyorum. Annem söylemedi.
Yersin yersin. Yolu yarıladık. Bir yemek molası verdik. Ne seçtin yiyecek?
Patates.
Patates. Ben ne yiyeyim?
Sen de patates ye bence.
Ben patates yemeyeyim ya. Ben çorba içeyim.
Ben bir ben çorba yiyeceğim. Ben de.
Özcanlar Köfte'ye geldik. Tekirdağ'daki meşhur köfteciye.
Evet. Evet.
Ne söyledik? Ben Süleyman Paşa köfte.
Çor, çor, çorba. Ben pilav. Ayran. Aa, ayran dedim mi?
Ayranı sen söyle.
He.
Ayranı henüz söylemedik. Onu birazdan söyleyeceğiz. Sen söyle. Ben de ayran istiyorum.
Ayran.
Benim için de söylersin.
Peki.
Yemeğimizi yedik. Şimdi yolumuzun geri kalanını hallediyoruz.
Geliyoruz. Hallediyoruz.
Two hours later.
Şimdi geldik Gelibolu'ya. Sitenin içindeyiz. Annemlere birazdan şaka yapacağız. Ay sürpriz yapacağız.
Ah.
Şaka ne ya? <laughs> Sürpriz diyeceğiz.
Ama saklanın.
Nasıl saklanacağız? Çıkıyoruz.
Sürpriz.
Heyecanlıyız.
Çok özlemişim.
Çok özlemişiz.
Ya ben buraya da hazırladım.
Şok olacaklar.
Bunlar da böyle diyecekler.
Bakalım kim açacak kapıyı? Annem öbür tarafta oturuyordu. Halam açacak herhalde.
Ya da dede.
Halam açar. Bu saatte kim acaba?
Dede de.
Ali'ye geldi falan diye düşünebilir.
Hı.
Tepkilerini merak ediyorum.
Bakın biz neler aldık.
Sürpriz!
Geldim.
<laughs> E yarım saatte seni aradım. <laughs> Selam arkadaşlar.
The next morning.
Sahile geldik. İlk defa sezonu açacağım. <laughs> Gayet güzel mesafeli koymuşlar şemsiyeleri de. Yorucu bir geceydi. Güzelce dinlendik. Sahilde olmak gerçekten inanılmaz güzel. Çok mutluyum şu an. Bu sene hiç böyle dışarı çıkabileceğimizi Girebileceğimizi falan sanmıyordum. Çok umutsuzdum. O yüzden şu an çok iyi geldi. Şu anda Hamzakoy sahildeyiz. Burası halk plajı. Çok güzel yapmışlar. Mesafeli, bütün şemsiyeleri mesafeli koymuşlar falan. Aralara kimsenin ekstra şemsiye açmasına izin vermiyorlar. Aile tatili zaten bu. Ee, birazcık Ela'yla vakit geçirebilmek, onunla işte denize girmek, deniz tatili yapabilmeyi çok istiyordum. İyi geldi. Sadece iki günlük bir şey. Bu arada böyle gerçekten hazırlanırken de gördüğünüz alelacele işte ne bulduysam koydum çantaya. Plaj çantamdan bahsedeyim size. Geçen sene Sinara'nın çantasını almıştım ben bu boncuklardan. Böyle orta boy modellerden. Çok küçük değil, çok büyük de değil. Bunu böyle plaj çantası yaptım bu sene. Çok böyle değişik bir şeyler getirmedim yanımda ama tabii ki güneş kremlerim var. Normal günlükte La Roche-Posay'nin yüz kremini kullanıyorum ama sahile geldiğimde Avène'in bu elli faktörlü güneş kremlerini, şu küçük olan yüz için versiyonu, büyük olan da normal vücuda e, kullanılıyor. elli faktör bunlar. Senelerdir de Avène kullanırım zaten. Garnier vesaire de hani güzel markalar, evet. Özellikle yağlarda falan belki biraz daha rahat olabilirsiniz ama koruyucu dedim mi e, genellikle Avène gibi, La Roche-Posay gibi daha dermokozmetik firmalarına ait ürünleri kullanmak daha iyi oluyor aslında. Daha koruyucu oluyorlar. İki farklı markayı karşılaştırdım. Her ikisi de elli faktör olsun, ne olursa olsun bu markalar daha koruyucu oluyor. O yüzden bunları öneriyorum ben. Çantamda şöyle göstereyim içini. Şöyle minik bir tane kitim var. Lens kutumu ve göz damlası getirdim çok kurursa diye. Bir tane lipstick yanımda. Bunların ikisi de Farmasi'nin. Şu dudak dolgunlaştırıcı. Bu da normal. Hatta şimdi de süreyim. Fotoğraf çekerken lipstickler güzel oluyor. Farmasi'nin bu ürünü de bayağı başarılı. Görüyor musunuz? Bayağı böyle doğal bitişli, hani ıslakmış gibi gösteren bir lipstick. Yapış yapış da yapmıyor. O açıdan sahilde hani böyle saçları uçuş uçuş yapışmıyordu da güzel oluyor. Bir de yanımda şu Benetint'i taşıyorum. Yazın bunu çok seviyorum ben. Sahilde makyaj falan yapmıyorum evet de işte fotoğraf falan <laughs> filan çekersem diye yanımda getirdim. Ama lipstick falan güzel oluyor yani. Bir de belki oje sürerim diye oje getirmiştim ama çok üşeniyorum şu an, sürmeyeceğim. Kit dışında işte güneş gözlüğümün kabı var, cüzdanım var, maskem var. <laughs> Bir yere falan girersem diye. Bir de powerbank getirdim. Xiaomi'nin powerbank'i. Hem ince olduğu için hani taşıma kolaylığı sağlıyor, hem de on bin mAh. O yüzden böyle üç kere falan şarj edilebiliyor. Instagram'a zaten bir video, bir fotoğraf <laughs> yükleyince o fotoğrafları düzenle et derken şarj falan kalmıyor. Şarja takacağım. Bir de ıslak mendil var. Başka bir şey yok çantamda. Böyle basit, hani kafa dinlemelik bir tatil olduğu için minicik bir çantayla idare edebiliyorum açıkçası. Çok güzel bir koy. Şöyle size göstereyim.
Deniz bugün birazcık dalgalı. Bir haftadır falan çarşaf gibiymiş. Çok güzelmiş. <laughs> Bizim gelişimizi bekliyormuş. Çok dalga çıktı. Tertemiz ama çok güzel bir deniz. Gelibolu'yu ben seviyorum. Zaman zaman çok böyle deniz anasının falan olduğu bir deniz ama e, genellikle temiz. Sığ zaten. Çocuklar için falan da çok güvenli. O yüzden Ela ile oynarken falan da güzel oluyor. Böyle işte ilk günümüz bu şekilde geçiyor. Akşam dışarıda yemek yiyeceğiz. Şimdi denize bir girdim. Şöyle bir ferahlayayım dedim ama birazcık üşüdüm. Ela'nın uyanmasını bekliyorum. Minik kuş. Minik kuş uyuyor. Minik kuş uyanınca onunla da uyanıyor. Arkadaşlar inanılmaz derecede <laughs> yandım. Çok rüzgar vardı, hiç hissetmedik. Şimdi eve geldik. Banyo falan yaptım. Bakar mısınız nasıl kızardım? Hiç bu kadar beklemiyordum gerçekten. Hiç güneşin altında durmadım bu arada. Gerçekten hiç çıkmadım güneşe. Sadece yüzdüm. Onun dışında havluyla falan oturdum çoğu kez. Ona rağmen bile rüzgar inanılmaz derecede yaktı. Sezonu açtık ama hazırlıklı <laughs> değilmişiz yeterince. Üstümüze giyindik. Dışarı yemeğe gideceğiz. Hep beraber ailecek yemek yiyeceğiz. Ondan sonra birazcık da böyle buranın e, sahil kısmı var. Çarşı kısmı daha doğrusu. Orada biraz yürüyüş yapacağız bakalım. Dondurma falan yeriz herhalde. Kombin videomda gösterdiğim bu mayoyu giydim bugün. Çıkarken altıma da jean short giyindim. Kolye olarak bunu taktım. Küpe falan takmadım. Şöyle hafifçe bir makyaj yaptım. Yemeğe hazırlanıyoruz biz. <laughs> Ela'nın saçlarını benim bu size daha önce anlattığım Tangle Teezer'la tarıyoruz. Çok dolaşıkları var. Böyle küçük kız çocuklarında oluyor ya düğümlenmeler. Onları falan çok rahat açıyor. O yüzden Ela'nın saçlarını da bununla tarıyoruz şimdi. Hiç acıtmıyor değil mi Eloş?
Hı hı.
Nereye gideceğiz yemek yemeye hala?
Gelibolu restoranta gideceğiz, lahmacun yiyeceğiz.
Hmm, lahmacun keyfi.
Büyük dede dedi ki sizi lahmacun yemeye götüreyim.
Ela sen pizza mı daha çok seviyorsun, lahmacun mu?
Hmm.
Helal olsun kız. Çok güzel açıldı. Gördün mü?
Elimi de
Ben yalayacağım ağzını. Biz şimdi çıktık dışarı.
Evet.
Yemek yemeye gidiyoruz. Ela da kendisi video çekiyor. Şöyle kenara geçelim. Bilmeyenleriniz için şimdi Gelibolu sahili Hamza Koy'u göstereceğim size. Bizim evimiz de Hamza Koy'da. Burası gündüz yüzdüğümüz yer. Tabii biz buraya ilk geldiğimizde <laughs> etrafta hiçbir şey yoktu. Kuzenimle işte kaç yaşında gelmeye başladık biz? on dört yaşında falan gelmeye başladık. Buranın gelişimini an be an izledik yani. Bizimle beraber büyüdü Gelibolu. Benim için değeri büyüktür yani buranın. Yemek yiyeceğimiz yerde Biraz ileride. Ela şurada kumsal restoran var ya, eskiden Hazal Alan'la küçükken orada denize giriyorduk hep. En meşhur orasıydı, en güzel yer orasıydı Gelibolu'da. Şimdi oralar kapandı tabii artık, işte sahiller ücretsiz olduğu için. Buraya otel falan yapıldı, bu yoktu. Hiçbir şey yoktu etrafta. Yemeğe geldik. Tamam, şey birisi daha gelecek, o da gelsin isteyeceğiz. Dada. Ela ile Sinem ablam. El salladınız mı?
El sallamadım.
Bir şey diyeceğim.
Siz de el sallayın.
Çekmiyor musun? Vardık demedim.
Dedim ya.
Ha, ben duymadım.
Sen de.
Ben de ben diyemem.
Dondurmalarımızı aldık. Dondurma yiyoruz şimdi.
Evet.
Ve sahilde yürüyüş yapıyoruz.
Ama ne söyleyeyim?
Evet, neli yiyorsun Ela?
Ee, çilek, e, limon, çikolata.
Hı hı. Hayır, karamel.
He.
Çikolata benimki. Ben de çikolata yaban mersinli yiyorum.
More moments later.
Hava o kadar soğuktu ki, o kadar çok üşüdük ki yiyeceklerimizi, içeceklerimizi aldık, eve gidiyoruz değil mi kızlar?
Evet.
Evet. Evde balkonda oturacağız. Diğerleri geçti eve. Biz markete geldik. Bir şeyler aldık.
Day two.
İkinci gündeyiz ve denize gidiyoruz yine.
Ben de bu akşam eve gidiyorum.
Evet, bugün döneceğiz artık. Akşama yola çıkacağız ve İstanbul'a geri döneceğiz. İki günlük mini kaçamak tatilimizin sonuna geldik artık. Birazdan eve gideceğiz. Yemek falan yiyeceğiz. Ondan sonra yola çıkacağız toparlanıp. Keyifli oldu. Aslında hiç dönesim yok İstanbul'a ama bir yandan da dönmek istiyorum. Ceyhun da burada olsaydı hiç dönmek istemezdim açıkçası. Eloş, tatilimizin sonuna geldik. Veda etmek ister misin?
Ne zaman geleceksin?
Yolculuğumuz bitti. Dönüyoruz şimdi.
Evet. Ben de üzülüyorum.
Vedalaşıyoruz. <laughs>
Üzülme kızım, üzülme, geleceğiz.
Biz şimdi toparlandık. Yola çıkıyoruz. Arabaya yerleşiyoruz. Artık rotamız İstanbul. Videomu burada kapatıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.